60 dolara düşen buğdayı 353 dolardan 240 lira dolara düşen arpayı 330 dolardan ithal etmek zorunda kaldık. Hep söyledim, tekrar söylüyorum. Eğer bu kafayla giderseniz, bu başarısız politikayla devam ederseniz yakın zamanda ekmeği de 4 liradan satın almaya başlayacağız. Keza Siirt'te Tarım Ürünleri Ofisi işleten bir kardeşim de aynı şeyi söylüyor. Diyor ki bu sene kimse buğday ekemiyor. Çiftçiler kuraklık ve yüksek maliyetlerden dolayı hep mercimek ekti. Allah korusun, gelecek sene biz ekmeği belki tanesi 6-7 liradan yiyeceğiz. Değerli çiftçi kardeşlerim, biliyorum artan girdi maliyetlerine artık dayanamıyorsunuz. Biliyorum borçlarınız nedeniyle traktörünüzden, evinizden, hatta tarlanızdan oluyorsunuz. Biliyorum ekemiyorsunuz, biçemiyorsunuz. Biliyorum dolar 10 liraya, mazot 8,5 liraya, gübre 4500 liraya dayandı. DAP ve üre fiyatları da 8.000 ila 9.000 lira arasında geziyor. Ama maalesef siz bunca çileyi çekerken iktidardakiler size masal anlatmaya devam ediyor. Hiç utanmadan, yüzleri zerre kızarmadan bugünkü düşük fiyatları yine kendilerinin sorumlu olduğu döviz artışına bağlıyorlar. Ama ben biliyorum ki dolar ve euro bu kadar tırmanmadan önce de elinizdeki ürünler hep düşük fiyatlardan alınıyordu. Yani girdiler ve döviz artsa da artmasa da, Türk lirası değerli olsa da olmasa da AK Parti'nin gözünde çiftçinin, üreticinin hiçbir değeri yok. Ben biliyorum ki hep sizin ürettiğiniz ürün kaybediyor. Hep siz kaybediyorsunuz. Üstelik bütün bunların faturası da hep size kesiliyor, hep siz suçlanıyorsunuz. Ve ben biliyorum ki bu adaletsiz düzene artık tahammül edemiyorsunuz. İşte o nedenle bu hafta iktidarın tarım politikasındaki beceriksizliklerini kapatmak için utanmadan hedef gösterdiği üreticilerimizin sesini milletin kürsüsüne taşıyoruz. Osmaniye'de çiftçilik yapan Vedat Çetin Kaya kardeşimiz aramızda. Buyurun Vedat Bey, söz de kürsü de sizindir.
Kesiliyor. Geriye kalan 0.10 kuruş ise 10 ay sonra benim ödediğim stopaj bedeli ile birlikte kesintiler de yapılarak ÇKS üzerinden bana yatırılıyor. Sözüm ona, bunun adına da destekleme deniyor. Sayın Genel Başkanım, değerli milletvekilleri, çiftçimizin sorunlarını sizlere ve halkımıza meclis kürsüsünden ilk ağızdan açıklama fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca Osmaniye'de çiftçilerimizin sorunlarıyla yakından ilgilenen İyi Parti İl Başkanımız Sayın Serhat Kılıç, İyi Parti Teşkilatı'na ve Osmaniye Tanıtma Derneği'ne de sonsuz teşekkürler ediyorum. Osmaniye yer fıstığı üreticisi olarak sizlerden ve devletimizden yer fıstığına hak ettiği değerin ve üretim desteğinin verilmesini, iklim değişikliği ve kuraklığın da göz önüne alınarak sulama için damlama sistemlerinin teşviki, bütün çiftçilerimize ucuz mazot, ucuz gübre ve tohum talebimiz vardır. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk köylüsünü efendi yerine getirmedikçe memleket ve millet yükselemez sözleriyle bu kürsüden aziz Türk milletini ve çiftçilerimizi selamlıyorum. Arz ederim.
İşte milletin sesi. Bunu dinlediğiniz zaman çözüm üretmek zorundasınız. Bu sesi duyduğunuz zaman çözüm üretmek zorundasınız. Ama oculuk buculuk üzerinden kavga edip kavga ettirdiğiniz zaman bu insanların dertlerini duymak ve o derde çözüm üretmek gibi bir zorunluluğunuz ortadan kalkar. Türkiye'de yapılan budur. Bu milletin kürsüsünden sesini duyuran herkesin, duyurmaya gayret eden herkesin sesinin TRT ve Meclis Televizyonu tarafından kesilmesinin sebebi de budur. O kadar kolay ki soyut kavramlar üzerinden kavga etmek, kavga ettirmek ama somut meselelere, gerçekten acı çeken insanlara çözüm üretmek, onları duymak, onları o vicdanda hissetmek dünyanın en zor işi olmalı ki saraylarda sefa sürenler, saraylarda sefa sürenlerin yancılığını yapanlar, oradan artanlarla geçinenler, 5 maaşlı danışmanlar, 10 maaşlı danışmanların millete üstten baktığı bu sistemi devam ettirmek için her birimizi tek tek ocu bucu ilan etmekten başka çareleri yoktur. Ama tekrar söyleyeyim, yolun sonu görünüyor. Çok teşekkür ederim Vedat kardeşim. Çiftçi kardeşlerim, iktidar neden böyle yapıyor biliyor musunuz? Çünkü AK Parti sizi yokluk içinde tutmak istiyor. Çünkü siz yoksul ve muhtaç kaldıkça onlar sizi suistimal ederek oylarınızı almayı kendilerine hak görüyor. Onlar sarayda sefa sürerken size yokluğu reva görüyor. Onlar kendi cebini doldururken sizi yoksulluğa mahkum ediyor. Sizin çocuklarınız işsizken onların evlatlarının dayıları, ayıları vesaireleri üzerinden Türkiye'nin en iyi devlet memurluklarına KPSS'yi atlayarak girdikleri bir düzende elbette sizin sesinizin çıkmayacağı bir düzeni, bu harami düzeni oluşturmak ve onu devam ettirmek için ellerinden ne geliyorsa yapacaklar, yapıyorlar. Ama merak etmeyin, çok az kaldı. Sizler bizim için önemlisiniz. Çünkü sizler Türkiye için önemlisiniz. Çünkü sizler veli nimetsiniz. Çünkü seçmen, millet, Türk milleti siyasetçinin veli nimetidir. İhtiyaçlarınızı biliyoruz. Biz sizleri onlar gibi oy pusulası olarak görenlerden değiliz. Bizim için tarım bir milli güvenlik meselesidir. O yüzden yetkiyi aldığımızda tükettiğinden fazlasını üreten bir Türkiye'yi birlikte inşa edecek ve Allah'ın izniyle yaralarınızı saracağız. Hiç endişe etmeyin. İyi Parti iktidarında çiftçi iyileşecek, Türkiye iyileşecek. Değerli dava arkadaşlarım, hatırlarsınız Sayın Erdoğan geçen senenin sonunda ekonomi reform paketini açıklarken akıl ve sağduyu gibi fiyat istikrarını da bir kenara koyduklarını söylemişti. Peki o günden bu yana ne oldu? Merkez Bankası Başkanı görevinden alındı. Hazine ve Maliye Bakanı'nı uzun süredir gören yok. Enflasyon da aldı başını gidiyor. Ama hakkını yemeyelim. Dünyada bu akıl dolu stratejiyi uygulayarak fiyat istikrarını bir kenara koyuyoruz diyen başka ülkeler de var. Mesela Venezuela, mesela Arjantin. Tabii Arjantin'le ilgili kısmını pek bilmiyorum ama Venezuela'nın başka Neyse kalsın, kerametleri var, doğru. Mesela İran, mesela Sudan, Lübnan ve Surinam. Mesela Zimbabwe, Etiyopya ve Angola. Listenin güzelliğine bakar mısınız? Her ülke ekonomide başlı başına bir ekonomi de başarının sahibi. İşte size büyük ekonomist Sayın Erdoğan'ın ekonomi vizyonu. İşte size AK Parti'nin ülkemizi soktuğu bir başka övünülesi liste. Kıskananlar çatlasın. Sayın Erdoğan, görüyorum ki okulda bazı branş derslerini belli ki kopyayla geçmişsin. O nedenle sorumlu siyaset anlayışımız gereği ekonomideki bazı temel olgularla ilgili seni aydınlatma ihtiyacı duyuyorum. Senin sandığının aksine enflasyon öyle bir kenara konulacak kadar önemsiz bir problem değildir. Nedenlerini söyleyeyim. Yüksek enflasyon en başta kaynak dağılımını olumsuz etkileyerek verimlilik kaybına yol açar. Fiyatların devamlı arttığı bir ekonomide kaynaklarını en doğru şekilde nerede kullanacağını kestiremezsin. Nitekim bugün ülkemizin en önemli problemlerinden biri olan düşük verimliliğin en önemli sebeplerinden biri de işte o nedenle yüksek enflasyondur. Yüksek enflasyon beraberinde belirsizlik getirir. İş dünyası fiyatların devamlı arttığı bir ortamda uzun, uzun dönemli yatırım kararlarını erteler. Ertelenen yatırımlar da uzun dönemli büyümeyi olumsuz etkiler. Hatta birçok akademik çalışma %10'un üzerinde bir enflasyonun uzun dönemli büyümeyi çok daha olumsuz etkilediğini gösteriyor. Türkiye gibi tasarruf açığı olan ekonomilerde her zaman bir dış kaynak ihtiyacı olur. Şimdi kendini yabancı bir yatırımcı yerine koy Sayın Erdoğan. Enflasyonun belirsizlik getirdiği bir ekonomiye paranı getirmek için yüksek bir faiz mi yoksa düşük bir faiz mi istersin? Tabii ki yüksek faiz istersin. İşte tam da bu yüzden senin Nobel'lik teorinin aksine yüksek enflasyon, yüksek belirsizlik, yüksek belirsizlik de yüksek faiz oranı getirir. Yani enflasyon sebep, yüksek faiz de sonuç olur. Ama belki de en önemlisi enflasyon gelir dağılımını olumsuz etkiler. Milleti fakirleştirir, daha mutsuz yapar. Bizzat Merkez Bankası tarafından yapılan çalışmalar düşük gelirli ailelerin yüksek gelirli ailelere oranla enflasyona daha fazla maruz kaldıklarını gösteriyor. İl gezilerimizde, ilçe gezilerimizde hayat pahalılığından en fazla şikayet eden kesimlerin düşük gelirli vatandaşlarımız olmasının nedeni de tam olarak bu. Yani enflasyon fakiri daha fakir, zengini de daha zengin yapıyor.
Aziz milletim, maalesef Sayın Erdoğan'ın bu anlattıklarımı kavrayabileceğiyle ilgili şüphelerim var. Başarısız olduğu konularda kendisi genellikle eleştirilere kulak vermek yerine muhalefetin çözümü olmadığı algısı yaratmaya çalışır. Ama bu acınası gayret elbette bizim üzerimizde tutmuyor. Her zaman olduğu gibi bu konuda da çalışmalarımızı yaptık. İşte size İYİ Parti'nin enflasyonla mücadele için çözümleri. İktidara geldiğimizde uygulayacağımız ekonomi programının başlangıcını enflasyonla, yani hayat pahalılığıyla mücadele oluşturacak. Enflasyonu düşürmek için atılması gereken adımlar geciktikçe düşürmek daha maliyetli oluyor. İşte bu yüzden daha sonrasında yüksek işsizlik ve milli gelir kaybı gibi maliyetlerle karşılaşmamak için ekonomi programımıza enflasyonu düşürmekle başlayacağız. İlk sene sonunda tek haneli enflasyona, orta ve uzun vadede de %4-5 arası değişen bir enflasyona ulaşacağız. Hem de bunu verileri çarpıtmayan bir TÜİK ile yapacağız. Dünyada enflasyonu düşürmek isteyip de başaramayan tek bir ülke yok. Yeter ki enflasyonun vatandaşa, iş dünyasına, toplumsal uyuma, gelir dağılımına zararlarını anlatalım ve geniş bir mutabakat zeminini oluşturalım. Bu mutabakata ilk olarak hayat pahalılığını en fazla hisseden dar gelirli vatandaşlarımızı dahil edeceğiz. Bunun için de dar gelirli vatandaşlarımızın aldığı sosyal yardımları arttırırken kamu harcamalarındaki israfın önüne geçeceğiz. Kamudaki israfı engellediğimizde yüksek vergi oranları da düşecek. Daha küçük vergi oranlarıyla hem yüksek enflasyonun önüne geçeceğiz hem de vatandaşlarımızın alım gücünü arttıracağız. Enflasyonla mücadele kararlı bir duruş sergileyen, beklentileri yöneten ve itibarı yüksek bir Merkez Bankası olmadan başarıya ulaşamaz. Bunun için Merkez Bankası'na itibarını derhal yeniden kazandıracağız. Liyakat kriterlerine göre seçilen ve bir kişiye değil, milletine karşı sorumlu olduğunun bilincinde olan bir Merkez Bankası yönetimi behemehal atayacağız. Siyasiler olarak bizler de Merkez Bankası'nın bağımsızlığına saygı gösterip işine karışmayacağız. Türkiye'de bütün çözümler Merkez Bankası'ndan bekleniyor. Oysa enflasyonla mücadele yapısal ve çok yönlü çözümler gerektiriyor. Bu yüzden enflasyonla mücadeleyi sadece enflasyon faiz ekseninde ele alıp Merkez Bankası'nın üzerine yıkmayacağız. Enflasyonla mücadeleyi geniş bir yapısal reform paketi içinde kurgulayacağız. Bu yapısal reform paketinin ana unsurlarından biri ekonomimizi dışarıdan gelen şoklara karşı daha sağlam hale getirecek bir üretim yapısını tesis etmek olacak.
Mevcut durumda AK Parti'nin sözde yerli ve milli masallarının aksine maalesef üretim yapımız ara malı ve yatırım malı ithalatını bile karşılayamayan kötü bir ihracat performansı doğuruyor. O nedenle yetkiyi aldığımızda ithalat bağımlılığını azaltan, yurt içi katma değer payını artıran, rekabeti ucuz iş gücü üzerinden değil, yüksek kalite üzerinden kurgulayan, ülkemizin dinamiklerine uygun bir sanayi ve dış ticaret politikası izleyeceğiz. Ve tabii ki tarım. Uygulanan rezalet tarım politikaları yüzünden Türkiye gıda enflasyonunda OECD ülkeleri arasında en yüksek, gelişmekte olan ülkeler arasında ise ikinci en yüksek enflasyona sahip ülke. İşte bu yüzden İyi Parti iktidarında biz gıda fiyatlarını kalıcı olarak aşağı çekecek bir tarım politikası uygulayacağız. Bu çerçevede tarımsal üretimi arttırıp zayi oranlarını azaltacağız. Bitkisel ve hayvansal üretimde girdi maliyetlerini aşağı çekeceğiz. Üretici örgütlerini yaygınlaştıracak, ilk üretici ile tüketici arasındaki zincirin tekelleşmesini engelleyeceğiz. Depolama ve lojistik faaliyetlerini yaygınlaştırarak fiyat dalgalanmalarının önüne geçeceğiz. Gıdadaki vergi yükünü azaltacağız. Tarımsal ürün piyasaları ile finansal piyasalar arasındaki entegrasyonu arttırıp bilgi asimetrisini azaltacak uygulamaları hayata geçireceğiz. Ve elbette çiftçimizi küstüğü toprağına kavuşturacak, yüzündeki gülümsemeyi geri getireceğiz. Aziz milletim, geçen hafta Cumhuriyetimizin 98. yaşını kutladık. Türk milletinin dünyaya hür ve bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni ilan ettiği gün aynı zamanda geri dönülmez bir yolun da ilk adımıdır. Bu kutlu yol aziz ecdadımızdan bize kalan en kıymetli mirastır. Bütün mesele o mirasın miras yedileri mi olacağız yoksa daha yukarı mı taşıyacağız? Bu tercih İyi Parti olarak bizim siyasetimizin de, ahlakımızın da, fıtratımızın da resmidir. Bizim için Cumhuriyet kalkınmadır. Cumhuriyet sanayileşme hamlesidir. Cumhuriyet toprağa nakış gibi işleyen bir büyük vizyonun yol haritasıdır. Ve belki de en önemlisi Cumhuriyet fırsat eşitliğidir. Çünkü Sayın Erdoğan ve arkadaşlarının beğenmediği o Cumhuriyet sayesinde çocukluğunda tütün kıran köylü çocuğu Meral Akşener bugün bu kürsüde karşınızda İYİ Parti Genel Başkanı olarak çıkabilmiştir.
O Cumhuriyet sayesinde İslamköy'de çobanlık yapan Süleyman Demirel Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanlığına, hatta Cumhurbaşkanlığına gelebilmiştir. O Cumhuriyet sayesinde Sinop Kadı Vekili'nin oğlu Necmettin Erbakan bu ülkede başbakanlığa kadar yükselebilmiştir. O Cumhuriyet sayesinde iş hayatına çevirmen olarak başlayan Bülent Ecevit Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı olabilmiştir. Hatta o Cumhuriyet sayesinde Ahmet Reis'in oğlu Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin en kıymetli makamlarına oturma imkanı bulabilmiştir. İşte o nedenle bizler inanıyoruz ki 29 Ekim'de bu ülkenin vatandaşları devletin tek ve gerçek sahibi olmuştur. Zaman içinde milletin bu iradesine karşı duranlar olmuş ama hepsi de gereken cevabı almıştır. Milletimizin kutlu iradesi daima iyiliğe doğru, gelişime doğru, hürriyete doğru akan bir nehir gibidir. Önüne set çekebilirsiniz ama nehrin akışını tersine çeviremezsiniz. Bugün partili cumhurbaşkanlığı sistemi herkesin karşısında el pençe divan durması gereken o yüce iradenin önüne set çekmiştir. Ama AK Parti ve küçük ortağı ne kadar uğraşırsa uğraşsın o nehir tersine akmaz. Günü geldiğinde millet iradesi önüne konulan bu set de elbet yıkılır. Nitekim iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemin amacı da işte tam olarak budur. Türkiye'yi tapulu malı zanneden bu iktidara ülkenin tek ve gerçek sahibinin büyük Türk milleti olduğunu yeniden göstermektir. Değerli dava arkadaşlarım, 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanından sonra 158 mebusun tamamının oyuyla Cumhurbaşkanı seçilen Gazi Mustafa Kemal Atatürk kürsüdeki konuşmasının sonunda der ki, Türkiye Cumhuriyeti mesut, muvaffak ve muzaffer olacaktır. Biz de bugün Cumhuriyet'in 98. yılında aynı şiarı tekrarlamak için bu kutlu yoldayız. Buradan milletimize söz veriyoruz. İyi Parti iktidarında Türkiye Cumhuriyeti mesut, muvaffak ve muzaffer olacak. Devlet ebed müddet, çok yaşa Cumhuriyet.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları, Sayın Erdoğan ve arkadaşları kendilerini eski Türkiye, yeni Türkiye masallarıyla kandıra dursun. Bizim hedefimizde tek bir Türkiye var. Bizim hedefimizde güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye var. Bizim hedefimizde iyi bir Türkiye var. Ve bu Türkiye'de sıkışınca geçmişin kavgalarına sığınan hamaset yok, iftira yok, hakaret yok. Milletini değil, eşi dostu ihya eden rantçı zihniyet yok. Öfkeyi seven, nefretten beslenen siyasi dil yok. Açlığa mahkum edilen emekliler yok. Çaresiz bırakılan asgari ücretliler yok. Öğrencilerine hasret kalmış, atanamayan öğretmenler yok. Toprağa küstürülen çiftçiler yok. Umudunu yitirmiş gençler yok. Sokakta yürümeye korkan kadınlar yok. İyi Parti iktidarındaki Türkiye'de adalet var, bereket var, huzur var. Mutlu gençler, özgür kadınlar, gülümseyen çiftçiler, esnaflar, emekliler, çalışanlar var. Omuz omuza üretip hakça paylaşan bir millet var. Kaynaklarını verimli kullanan, bolluk içinde hızla kalkınan itibarlı bir Türkiye var. Değerli dava arkadaşlarım, çoğu gitti, azı kaldı. Sandık ufukta göründü. Hazır olun. Ülkesine ve milletine sırtını dönen bu iktidar artık gidiyor. Memleketin dört bir yanında millet bizi çağırıyor. Allah'ın izni, milletimizin de teveccühüyle İyi Parti iktidara yürüyor. Vizyonuyla, projeleriyle, çözümleriyle, liyakatlı siz kadrolarıyla İyi Parti geliyor. Kutlu olsun. Milletimize hak ettiği Türkiye'ye ve Türkiye'ye kavuşturma yolunda Yüce Allah yar ve yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun.